Evet, iyi dersler arkadaşlar. Yine sorun çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi ise yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım değerlendirme testlerin dördüncü, altıncısındayız. Bunda ise bilimsel gösterim ve onun kuvveti şeklinde yazma soruları var. Birinci sorudan başlayalım. Demiş ki bunların hangisine eşittir demiş. Mesela şuna bakalım birinci olarak. üç, altı, dokuz basamak bunu küçültmüş. O zaman buraya dokuz basamak artıracak. Evet, doğrudur diyoruz. İkincisine bakalım. Bunu sekiz basamak küçültmüş. O zaman sekiz basamak artırması lazım. Bakın burası yanlıştır diyoruz. Diğerine baktığım zaman şöyle yapalım. üç, altı, yedi basamak bunu küçültmüş. yedi basamak bunu küçültmüşse yedi basamak buraya artırması lazımdı. Bu da yanlıştır diyoruz. Geldik diğerine. Bu sefer kaç yapmış? üç, bir, iki, üç, dört, beş basamak bunu küçültmüş. O zaman burayı beş basamak artırması lazımdı. Bu da yanlıştır. Yani doğru cevabımız bizim buradan kimdir? Adana'dır diyoruz. İkinci soruya bakalım. Bu nasıl olmuştur diyor. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş basamak bunu büyütmüşüz. O zaman şurayı da beş basamak küçültmem lazım. Bu kadar. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Biz hepsini on sekiz yapalım. Zaten bu on sekiz çarpı. Bunu ben on sekiz yapmak için iki basamak küçültmem lazım. O zaman şuraya iki basamak artıracağım. Evet, aynısı çıktı. Bunu ben on sekiz yapmak için bir basamak büyütmem lazım. Bunu ben bir basamak daha küçülteceğim. on üzeri bir yaptı. Bak bu çıkmadı zaten. Bunu ben on sekiz yapmam için bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak büyütmem gerekiyor. O zaman burayı altı basamak küçültmem gerekiyor. O zaman bu kaç yapar? on üzeri beş yapar. Bu da eşittir diğerlerine ama Denizli değildir diyoruz. Sayısına eşit değildir demiş. Hemen bakalım. Bunu altı yüz yirmi beş çarpı yapmış. Yani bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak bunu büyütmüşsen sekiz basamak küçültmem gerekiyor. Bu doğrudur diyorum. Bunu sildim. Geldim diğerine. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak artırmışsan altı basamak eksiltmen lazım. Bu yanlıştır. Cevabımız bu. Ama biz diğerlerine de bakalım. Dedim ki altmış ikiye gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak sen bunu büyütmüşsen, pardon yedi basamak bunu büyütmüşsen yedi basamak küçültmen lazım. Bu da doğrudur. Şuna bakalım. Hatta bundan direkt şuraya baksaydık. Bakın bunu bir basamak büyütmüşsün. O zaman burayı da bir basamak daha küçültmen gerekiyor. Bu da doğrudur. İki türlü de bu yapılabilir yani.
Beşinci sorumuz hangisinin eşiti değildir demiş. Bakalım. Bunu ben iki basamak küçültseydim. Yani A şıkkında öyle yapmışlar. Bunu iki basamak küçültseydim bunu iki basamak artırmam lazımdı. Yani yanındaki sıfırlanacaktı. Bu doğrudur. Bu doğruysa bundan devam edelim. Bakın bunu ben şuradan sonra bir, iki basamak küçültürsem bu iki basamak artacak. Bu yanlış zaten. Bunu ben bir basamak daha küçültürsem bir basamak artacak. Doğrudur. Ben bunu bir basamak büyütürsem burası bir basamak küçültecektir. O zaman bu da doğrudur. Yani yanlış cevabımız Ceyhan diyoruz. A eksi B kaçtır demiş. Bakalım. Bir tama kadar düşmüş. üç. Buradan kaç basamak var? üç, altı basamak küçültmüşüm. O zaman burasını altı basamak artıracağım. Yani A dediğimiz sayı artı altıdır. Diğerine bakalım. Bunu ben bir, iki, üç basamak eğer büyütmüşsem o zaman burayı üç basamak küçültmem lazım. B de eksi üçtür. A eksi B'yi bana sormuş. A eksi B. A dediğimiz sayı artı altı. B dediğimiz sayı eksi üç. Bak parantezde yazdım. altı eksi ile eksi artı üç yapar. Bu da kaç yapar? dokuz yapar. Buna dikkat diyorum. Bir diğer sorumuz bilimsel gösterimdir demiş. Bilimsel gösterimde on tam falan olmaz. on bir tam olmaz. sıfır tam olmaz. Ya bir tam, iki tam, üç tam, dört tam gibi sade bir basamak olur diyoruz. Bilimsel gösterim budur demiş. Bilimsel gösterim bu olan sayı hangisidir demiş bana. Hemen bakalım. altı tane sayı büyütme hakkım var. O zaman iki virgül bir basamak, iki basamak, üç basamak, dört, beş, altı basamak büyüttüm bakın. Nerede böyle bir şey var derseniz şöyle yapalım. Adana'da var. Diğerine baktık. Bilimsel gösterim olması için bir tam yüzde yirmi yedi şeklinde başlamak zorundadır. Yani şurada bir tam olacak. Peki bunun için ne yapmam gerekiyor? Bu sayıyı büyütmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak artırırsan o zaman on üzeri eksi altı yazarsın buraya da. Yani Bursa'dır diyorum. Kaç tanesi bilimsel gösterim değildir? dokuz tamla başlayabilir ama sıfır tamla başlayamaz. on tamla başlayamaz. beş tamla başlayabilir diyorum. iki tanesi bilimsel gösterim, iki tanesi de değildir o zaman. Bilimsel gösterim nedir demiş bize. Bunu sormuş. Hemen önce bunu onun kuvvetine çevirmem lazım. Bakın şimdi. Önce şunu yapalım. Burası yirmi yedi yapar. Bunu yazdım. Çarpı. Şimdi beş üzeri yedi var. iki üzeri sekiz var. Çarpmada iki tane kural vardır. Tabanlar aynıysa üstler çarpılır, toplanır. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Burada ikisi yok şu anda. O zaman biz bunu benzeteceğiz. Diyeceğim ki benim elimde yedi tane beş varsa diyeceğim burada iki üzeri bir çarpı iki üzeri yedi yazacağım. Çarpı beş üzeri yedi. Niye böyle bir şey yaptım? Üstlere bakın aynı yapmaya çalıştım ki bunları çarptığımız zaman taban on çıksın. yirmi yedi kere iki kaç yapar? elli dört yapar.
Çarpı üstten aynı tabanlar çarpılır on üzeri yedi. Bakın bu şekilde yazarak ben bunu onun kuvveti olarak yazabildim. Şimdi bunu bilimsel gösterim yapacağım. Yani ben şu elli dört değil de beş tamla başlamasını istiyorum. O zaman burasının bir basamak küçültmüşsem burayı bir basamak artırman gerekir. Yani burası kaç olacaktır? sekiz olacaktır. Denizli. Devam edelim. Sayısının bilimsel gösterimi buymuş. Yani üç tamla başlamak zorunda zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak büyütmüşsen altı basamak küçültmen gerekiyor. Bilimsel gösterim demiş. iki tamla başlamak zorundasın. Bunu bir, iki, üç, dört basamak küçültmüşsen o zaman burayı dört basamak artırman lazım diyoruz. Bu şekilde. Hangisi yanlıştır demiş. A sayısı üçtür. Doğru. B sayısı ikidir. Doğru. X sayısı eksi altıdır. Artı dörttür. Bunlar da doğru. Y küçüktür X'ten demiş. Y sayımız kim? Y dört. Küçüktür eksi altıdan demiş. Bu yanlış olmuş. Geçelim.